Selam, hoş geldiniz. Haydi mesajlarınızı alalım, size uyanları alın. Ve istediğiniz kişi için dinleyebilirsiniz diyecektim ki şu kart geldi. Acı çeken biri var burada. Hem de çok, çok büyük bir acı. Kapkaranlık zaten. Ellerini de açmış. Artık ne yaptım ben diye hayıflanıyor mu? Ne zaman bitecek bu acı diye isyan mı ediyor, dualarda mı? Ama biri çok üzgün şu anda. Bakalım detaylarını alalım. Kederli biri var. Burada ne var? Kumar kartı. Şansını denemek. Peki bana daha çok şöyle düşündürtüyor burası. Yani yanlış ata oynamak mı denir? Yanlış almayın üstünüze tabii ki. Lafın gelişi söylüyorum ama bir kişi yanlış hamle yaptığından dolayı pişman. Sanki böyle şey gibi düşünmüş. Ben her şeyi kontrol edebilirim. Hani her şey benim kontrolümde. İstediğimi yapabilirim, istediğimi elde edebilirim. Böyle ufak numaralar çevirebilirim. Belki de büyük numaralar. Ben buradan yırtarım. Yani ya da hani kalbinizi kırdıysa hani o bana çok fazla küsmez. Onun bir şekilde gönlünü almayı bilirim ya da onu ikna etmeyi bilirim. Böyle hafifleterek söylüyorum. Biraz daha karanlık bir mesaj geldi ama hani çok da kötü konuşmayayım diye söylüyorum bunları. Yanlış yapmış arkadaşlar. Burada böyle biri var. Şansını iyi kullanamamış. Biraz kendi şansına ve kendi aklına güvenmiş. O yüzden fazla açılmış ya da farklı yollara gitmeyi tercih etmiş. Nasılsa bu yola bir girsem de önü çıkmazsa, hani o yol açılmazsa geri dönmeyi bilirim. Aynı her şeyi bıraktığım yerde bulurum gibi bir risk almış görünüyor bu kişi. Bakalım tekrar bir adımı olacak mı, ne yapacak bununla ilgili ama yani kendi etmiş, kendi bulmuş biri var. Kendi hamlelerinin yanlışlığından ve aslında biraz da samimiyetsizliğinden dolayı biraz böyle burnu sürtmüş diyeceğim ya. Üzüldüm ama çok da üzülemedim eğer öyleyse. Bakalım neler oluyor burada. Zaten bir maske kartıyla geldi. Bir şeyleri böyle çok fazla herkese açıklamadan, duyurmadan, belki etrafına, belki de sadece size. Duyurmadan, çok belli etmeden halledebilirim, yapabilirim diye düşünmüş biri var ama acı çekiyor. Acı çekiyor bu kişi. Üzücü geldi kartlar. Kiminle uyumlanıyorsanız. Kibir var bu insanda.
Evet, <laughs> yani bu kişi biraz kendi yaptıklarıyla yüzleştiği bir süreçten geçiyor şu anda. Hani o öyle çakallıklar yaptı ki hayatta böyle dönüp de kendisine bakmaz diyor olabilirsiniz. Çünkü tam da öyle bir izlenim yaratacak bir insan. Ama öyle insanlar genelde zaten bu yaşadıkları içsel süreçleri başkalarıyla paylaşmazlar. Yani bunu hepimiz biliyoruz. Size yansıttığıyla gerçekte yaşadığı farklı olabilir ki tam da böyle bir profille geldi. Şuraya bir kart daha alayım. Oo, yani tam kartı çekerken gözüm gerçekten şuraya takılmıştı ve şu iki kartın böyle ne kadar hani her zaman her kart aynı anlama gelmiyor. Benim açılımlarımda gelmiyor, öyle söyleyeyim. Böyle ne kadar hani kendisini beğenmiş, ne kadar her şeyi halledebilirim, her işin içinden sıyrılabilirim, işte hiçbir eylemimin sorumluluğunu almama gerek kalmaz, her şeyden paçayı yırtarım diye düşünen bir insan var burada diyordum ki üstüne arkadaşlar büyücü kartına da geldi. Biraz burada gölge taraflarını açıyor bu insanın. Hani hakikaten hmm, hani sen kimsin? <laughs> Sen ne olduğunu zannediyorsun? Yani sen de herkes gibi, hepimiz gibi, benim gibi, senin gibi aciz bir insansın. Yani nedir bu kibir, nedir bu küstahlık, nedir bu kadar bu özgüven? Hani özgüvenli olmanın toksikleşmiş halinden bahsediyorum elbette ki. Hep böyle gitmez işte bu süreç, bu devran dönecek diyen de mesajlar var. Öyle olmuş zaten. Bu kişi şu anda bir acı içerisinde. Yani bana şey gibi hissettiriyor. Hmm, elbette ki hani insanda bunlar varken çok dramatik değişimler de yaşayabilir ama bambaşka bir insana dönüşmez. Sadece köreltebilir, biraz sivri yerlerini törpüleyebilir. O özellikleri pozitife çevirebilir. Ama burada gördüğüm çoğunlukla kendisini beğenen bir insan insanlar tarafından da beğeniliyor ya da öyle olduğunu düşünüyor. Etrafında sürekli onu beğenecek insanları tutmaya çalışıyor da olabilir. Dolayısıyla böyle bir illüzyon yaşıyor ve yaşatıyor olabilir bu insan. Ama genel eğilimi bu yönde. Hani kendime güveniyorum, görünüşüme güveniyorum, al benime güveniyorum, işte becerilerime, aklıma güveniyorum ben. Ben sıradan biri değilim diyen biri var. Belki onu sıra dışı yapan özellikler vardır. Evet, hepimizde olduğu gibi bunların da farkındadır ve bunları pratiğe dökmeyi iyi biliyordur. Bu iyi bir şey olurdu. Ama burası biraz işte karanlığa kaçmış yani. Zaten ona bir çağrı var. Hani sen nereye gidiyorsun böyle? Daha ne kadar böyle devam edeceksin diye onu dürten bir durum var. Bu kişi bunun farkında.
Biraz böyle maske kartıyla birlikte geldiği için yani kendisini sorguladığında da aslında aynı cevaplara ulaşıyor. Siz böyle biraz detaylı bir şekilde bakarsanız bu insana, bu insanın işte yaptıklarına, karakterine ya da birlikte yaşadığınız sürece hani kendi belki üzüldünüz, belki kırıldınız, kendi duygularınızı bir kenara bırakarak bakarsanız diyorum. Siz de elbette ki görebiliyorsunuz, görebileceksiniz bunları. Ve yani bunlar böyle hani büyük sırlar değil. Bu kişi de kendisinde neyin olduğunun, neyin olmadığının, neyin böyle çapraşıklaştığının çok çok farkında. Bundan dolayı da bir acı çekiyor. Yani şey gibi hissettirdi. Hani yani ben her şeyi elde edebilirim. Ben zaten süperim. Ben zaten sıra dışıyım. Ben zaten çok beğeniliyorum. Çok fazla şey hak ediyorum. İşte her şeyin en güzelini, en iyisini hak ediyorum. Hepimiz öyle hak ediyoruz ama bu insanın dediğim gibi kendisinin farklı görüşünden bahsediyorum burada. Ben böyle düşünüyorum ama sonucunda neden böyle olmuyor? Neden benim hayatım müthiş değil o zaman? Hani ben müthiş bir insandım yani. Ama bir şeyler eksik, ama bir şeyler yanlış. Her şeyi çözebileceğimi, kendi başıma yaratabileceğimi, yapabileceğimi düşünüyordum. Neden olmadı şimdi? Ben neden o emin olduğum şeyleri yaşamıyorum şu anda deyip böyle bir afallayan, bocalayan biri var. Peki. Azize de geldi. Bu kişinin böyle bir derin sorgulama süreçlerine aslında siz de tanıklık edebilirsiniz ya. Hep karmalar geliyor. Hep böyle bakar mısınız kartlara? Yani <laughs> mecbursun bunu yapmaya. Yani yaptıklarından, söylediklerinden kaçamazsın. Bunların yarattığı sonuçlardan kaçamazsın. Hiçbirimiz kaçamayız. Şey gibi klişe bir laf değil işte. Çok acı çektirdin, sen de acı çekeceksin. Zaten bu böyledir. Yani ay başkalarına acı çektiren bir insan kendi içinde rahat edemez ki. Bunu sizin görüp görmemeniz de önemli değil. Ama ben şunu görüyorum. Şurada anlatırken dedim ya, siz de bu insanın neyi neden yaptığının, nasıl bir süreçten geçtiğinin farkındasınız, görebilirsiniz bunu. Belki çoktan gördünüz, belki hani anlamaya çalışıyorsunuz. Burada tam olarak bu kart var. Aynı mesajı verdi. Yani bir şeylere alınmış olabilirsiniz, tepki veriyor olabilirsiniz ki çok haklısınız böyle şeyler yaşadıysanız.
Ama biraz dediğim gibi o duygusallığın yoğunluğundan sıyrılıp böyle biraz daha makul bir yerden, gerçekten olup biteni görebilecek bir yerden baktığınızda siz zaten görüyorsunuz bu insanın nasıl bir insan olduğunu, neyi neden yaptığını, neyi neden ihtiyaç duyduğunu, yani neden hani bu kadar beğenilmeye ihtiyaç duyuyorsun, neden işte bu kadar kibirli davranıyorsun, hani neden her şeyi böyle herkesi sen idare edebileceğini zannediyorsun. Bütün bunları aslında siz daha iyi görebiliyorsunuz yani. Bu kişinin ama kendi içinde bir sorgulaması var. Dediğim gibi yoktur falan, asla kendine dönüp bakmaz diyeceğiniz birisi bile olabilir ama çok bariz var. Artık böyle yaşadığı hayat onu bu noktaya getirmiş. Zaten bunu yapmaya zorluyor. Çünkü bu kişinin yolu tıkanmış. Bakar mısınız? Yani yolu tıkalı. Aynı şekilde devam edemeyeceğinin farkında. Burada böyle hani aynı alışkın olduğu o davranışlarla devam edebileceğine inanan biri var. Ama sonrasında görüyor ki hani neden önüm açık değil, neden gitmiyor burası, ben aynı şeyleri yapıyorum, neden beklediğim sonuçları alamıyorum, neden işte başka insanları bu kadar etkileyemiyorum, onları kukla gibi oynatamıyorum ya da işte elde edeceğimi sandığım başarılar neden bu kadar hani kolay bana gelmiyor, ne oldu, nerede yanlış yapıyorum, hani ben tamamen yanlış bir insana mı dönüştüm? Hep böyle yanlış kartları mı oynuyorum? Çok emin olduğum o böyle kartlar dağıtıldı, elim çok iyi dediğim yerde gol yiyorum. Hani ne yanlış? Kendisini sorgulayan biri var burada. Bunu yaparken ama acı çekiyor. Çünkü hiç bence alışkın olduğu bir şey değil. Yapmaktan da hoşlanmıyor. Sen bir otur kendine bak falan demiş olabilirsiniz defalarca. Bu kişi bundan hiç hoşlanmayacak. Kendisini böyle sorgulamaktan, öz eleştiri yapmaktan hiç hoşlanmayacak biri. Bayağı kuvvetli kartları var çünkü. Ama artık yapmak zorunda. Yani çünkü bir şeyler sandığı gibi değil. Hayatı da onun sandığı gibi değil aslında. Siz sanki böyle biraz artık ilişkinizdeki, bağlantınızdaki durum her neyse de siz de biraz böyle uzaktan bu insanı izleme ve bir şeylerin farkında olma durumları var. Yani var, ne yalan diyeyim. Ya da olacak. O yüzden bilmiyorum, çok üzüldüm falan diyor olabilirsiniz bazı durumlarda. Bazı arkadaşlarım öyle diyor olabilir ama içinizi ferah tutun demem ne kadar bir anlam ifade edecek bilmiyorum ama gerçekten bu kişi böyle kendiyle mücadele içerisinde. Sizin şu oyundaki, şu hikayedeki yeriniz böyle aslında çok daha derinlikli ve dürüst. Ne yapıyor bu maskeli kişi? Maskeli balolarda mı takılıyor?
Evet yani bu arada parasını çarçur ediyor olabilir. <laughs> Cidden parayla ilgili durumları olabilir. Yani parasına, mal varlığına, işte sahip olduğu şeylere diyelim hadi biz ona güveniyor olabilir. Bunların böyle her zaman çoğalarak kendisine geleceğine inanıyor olabilir. Ama bir tıkanıklık var, yani onu mutlu etmeyen bir şey var. Belki aynı süreçler devam ediyor. Belki önüne aynı fırsatlar çıkıyor. Belki o kaynaklar akmaya devam ediyor. Ama mutsuzluğu var arkadaşlar. Her zaman güvendiği, kendisinde sahip olduğunu bildiği, güvendiği şeyler artık onu mutlu etmiyor ve elde etmek istediği şeyleri kolaylıkla elde edeceğini düşündüğü şeyleri getirmiyor bu insana. Böyle bir tıkanıklığı var bu kişinin. Çok dediğim gibi yani kendisine çok güvenen, kendisini böyle çok tam gören, benim her şeyim var ya hiçbir şeye ihtiyacım yok. Hani ben başka insanların hayatına girdiğimde değer katarım. Başkası bana ne verebilir ki yani, ancak ben onlara bir şeyler veriyorum. Ben onların hayatını güzelleştiriyorum ya da geliştiriyorum. O yüzden onlar beni hayatında isterler. Onlar bana hayatlarında ihtiyaç duyarlar diyen bir insan aslında bu kibriyle giderek yalnızlaşmış. Yalnız ve mutsuz yani gerçekten. Duygusal bir şey yaşıyor burada. Muhakeme süreci. Çok hep destekleyici kartlar var. Yani burada Judgment, burada keşiş kartı var. Ne yapıyorum ben diye düşünmeye başlayan biri var. Hep böyle bunu tekrar ediyor gibi olacağım ama hani hakikaten hiç öyle bir imajı yok. Siz ya da bir başkası, onun etrafındaki biri ya da onu yeni tanıyan birileri onu hiç böyle görmüyor, buna ihtimal vermiyor olabilirsiniz. Çünkü imajı bambaşka yani. Ama artık yolu tıkanmış. Elindekiler onu mutlu etmiyor, tatmin etmiyor. Ve hani böyle hep daha fazlasına sahip olmak istiyorsa da işte böyle farklı hamleler yaparak diyelim, hani farklı yerlere yatırım yaparak enerjisini ve işte duygusallığını ve parasını yatırarak diyelim. Onlar da beklediği kazançları getirmiyor bu insana. Destenin yarısı döndü. Şöyle yapalım. Peki son kartları da alalım. Neler oluyor bu insanda başka? Hmm.
Okey. Oo. Ya kartlara bakar mısınız? Hiç güzel kartlar değil. Ne yalan söyleyeyim, hiç iyi bir şey söyleyemeyeceğim. Böyle yani açılımları da böyle yapıyorum. İlla ki şey gibi değil yani bu açılımlar. Sevgilin sana geri dönecek mi, dönmeyecek mi? Buradan kendinize ait bir mesaj alabilirsiniz. Bir şeyler duyabilirsiniz. Aklınızda kalır. O yüzden açılımlar yapıyorum. Yani bakar mısınız kartlara? Kupa yedilisi, kılıç yedilisi. <clears throat> Yok yani bu kişinin kafasının netleşmesi için epey bir daha zamana ihtiyacı var. Hep böyle şey kartı var. Yani burada da var, burada da var. Ben bir yolunu bulurum. İşte ben manipüle etmeyi bilirim ya, iyi beceririm. Yani birilerini kandırırım, ne olacak? Yine birilerine yalan söyleyiveririm işte. Hani sen bana inanmazsan başkası inanır. Bu dalda tutunamadıysam başka bir dala atlarım. Ya ben hep böyle kendi çıkarıma olacak bir şeyi bulurum. Onu o şekilde o hamuru o kıvama getirmeyi bilirim yani. Bakın kendisine gerçekten çok çok güvenen biri var. Hep böyle yüksek kartlar verdi. Kendisine çok güveniyor. Özellikle dışarıya öyle bir izlenim verdiği için de yani insan psikolojisi. Siz böyle kandınız, kanmadınız, kanarsınız, kanmazsınız bilmiyorum ama hani böyle fake it till you make it, hani ben öyle bir imaj çizeyim de zayıflıklarım görünmesin de işte güçlü görüneyim ya da etkileyici görüneyim, öyleymişim gibi davranayım da öyle kabul edileyim, insanlar tarafından öyle değerlendirileyim diye düşünen biri hala öyle yapmaya devam ediyor. Evet ama böyle göründüğü gibi değil işler. Buradaki ana tema bu. Bu kişinin yolu çok tıkanmış, kafası çok karışık. Biraz hani aynı yoldan yürüyerek gittiğinde kendisine de yabancılaştığının farkında. Çünkü burası bir illüzyon yaşıyor. Başka insanlara illüzyon yaşatıyor. Bunun üstüne kurulu bir taktiği var. O illüzyonu da kendisi de yaşıyor. Kendisi de kapılmak zorunda tabii ki onu sürdürebilmek için. Ama hani diyor ki bunlar yani beni mutlu etmiyor artık. Ben giderek yalnızlaşıyorum. Giderek bir şeyler beni rahatsız ediyor. Bu yolda ettiğim hani böyle çok tutunamadan işte kısa süreli bağlantılarla ya da birilerini manipüle ederek elde ettiğim şeyler de artık beni mutlu etmiyor. Hani baksan sorsan böyle her şeyim var gibi öyle görünmeyi de seviyorum evet. Ama yani bu da beni mutlu etmiyor. Böyle bir yerde tıkandım. Gerçekten acı çekiyorum, üzgünüm diyen biri var. O demiyor. Yani kartlar öyle söylüyor. Kendisi söylemiyor bakın. Şimdilik böyleydi. Görüşürüz.